One you should never give her up. I think it's the way.
Merhaba, kanalıma hoş geldin. Ben Ayşenur Doğan ve bugün kitap alışverişimden bahsedeceğim bu videoda. En sevdiğim videolardan biri kitap alışverişi videoları. Kargom dün geldi ama açmadım bu videoyu çekeceğim için. Aslında bu alışverişimde biraz roman odaklı kitaplar aldım. Çünkü bir aydır falan okuyamama <laughs> hali içerisindeyim. Yani okuyorum ama bir kitabı 20 günde falan bitiriyorum. Bunun sebebi de şöyle oldu biraz. Benim zaten okul dönemim ağır makaleler, kitaplar okuyarak geçiyor. Bir de ben hep bilgi odaklı kitaplar okuyorum. İlk alışverişimde de hep bilgi odaklı kitaplar almışım. Sosyoloji, felsefe, psikoloji vesaire bu konularda. Yani roman okumayı da seviyorum ama benim için bir kitabı bitirdikten sonra birçok şeyi öğrenmiş olmak daha iyi geliyor bana. Daha tatmin ediyor beni. Kitaptan beklentimi daha fazla karşılıyor. Neyse böyle giderken falan hep bilgi odaklı, bilgi odaklı, final haftasında bilgi <laughs> odaklı ilerlerken sonra bir baktım hani artık okuyamıyorum kitap. Hatta şöyle anlatayım. Bakın mesela şunu okudum ilk. Toplumsal Değişme ve Din. Bunu bir ödev için okudum. Ondan sonra bunu bitirdim ve bunu hani 2 günde falan okudum. Bunu bitirdim. Türkiye'de Devlet ve Sınıfları okudum. Bu da çok ağır bir kitaptı. Sosyoloji kitabı, sosyoloji ve siyaset kitabı. Bunu uzun sürede bitirdim. Yani 10 günde falan bitirdim ve bu kitap kaç? 200 sayfa bile değil. Ondan sonra böyle orada anladım zaten yavaşlamaya başladığımı. <laughs> Sonra yine durmadım. Ve Tek Tanrı Dinler Karşısında Kadını. Bunu 20 günde okudum. Yani <laughs> inanamam. Zaten hani 2 günde okumanız mümkün değil. Bu da kaç sayfa mesela? 242 sayfa. Hani 2 günde okumanız mümkün değil. Bilgi odaklı bir kitap olduğu için sürekli altını çize çize okudum. Bu arada bu kitap hakkında birazcık konuşmak istiyorum. Güzel bir kitaptı. Ama çok fazla çarpıtma vardı. Ama sadece hani din odaklı olmaması, kültürler odaklı ve birçok bilgiyi barındırması içinde benim hoşuma gitti. Yani çok fazla şey öğrendim kitabı bitirdikten sonra. Ama biraz kitaba öfkeliyim bazı şeyleri çarpıttığı için. <laughs> Öyle yani. Ben bunu 20 günde bitirince dedim yok artık hani biraz roman ve öykü okumalıyım. Bir de bundan sonra Spinoza'nın Mucizesi <laughs> kitabını okudum. Çünkü şöyle bir şey var. Kitaplarımı bitirmek istiyordum elimdekileri ki öyle alışveriş yapayım. Çünkü ben şeyi sevmiyorum. Hani böyle alayım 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 sürekli alışveriş yapayım. Bunu sevmiyorum. O kitaplar, okuyamadığım kitaplar böyle sırtımda yük gibi oluyor. O yüzden bitiriyorum, öyle alıyorum. Kitaplar bitince yeni kitaplar aldım. Açıyoruz.
Yine kitap yurdundan alışveriş aldım. Ya kitaplar çok pahalanmış. İnanılmaz pahalanmış. Mesela şey falan almak istedim. Foucault falan almak istedim. Edward Said almak istedim. <laughs> Alamadım. Çok pahalıydı. Bir de onlar biraz daha bilgi odaklı. Gerçi Edward Said bilgi odaklı değil ama Foucault beni biraz yorardı o yüzden de. Bir de 100 liraydı ya. Hapishanenin Doğuşu kitabını almak istemiştim. 100 liraydı. Her neyse. <clears throat> Şimdi bu kitapları nasıl seçtiğimden bahsedeceğim biraz. Gittim ben. Kitapçıları gezmeyi çok seviyorum. Kitapçıları gezdikten sonra böyle fotoğraflarını çekiyorum, arkalarını okuyup. Sonra da alıyorum. Bir de hocalarımın önerdiği kitaplar oluyor. Onları alıyorum. Bir de klasikleri alıyorum. Mesela bir öykü kitabı aldım. Sevda Dolu Bir Yaz, Füruzan'ın. Bunu işte kitapçıda gördüm. Ondan sonra kitapçıda gördüm. Arkasını falan okuyunca hoşuma gitti. Bir de ben Füruzan'ı çok duymuştum. Ama okumak bir türlü nasip olmadı. Bir de ben öykü kitabı okumayı çok sevmiyorum yani. Ama artık böyle kendimi biraz daha hafifletmek ve artık biraz daha motive olmak için okuma konusunda kafamı biraz rahatlatmak için okuyacağım. Füruzan'dan beklentim büyük. <laughs> Çok duydum çünkü. Çok ihtiyacım var. Şu an bir kitabı elime alıp 2-3 güne bitirmeye ve böyle hani kitabı elimden bırakamamaya çok ihtiyacım var. Çünkü şu kitapları sürüne sürüne okudum. <laughs> Gerçekten. Dönüşüm. Ben Franz Kafka'nın Milena'ya Mektuplarını bitirmiştim. Böyle biraz iç karartıcı bir üslubu vardı. Orada böyle aşk kitabı olduğu için de olabilir. Dönüşümü de bir tane blogda okudum. Bayağı övmüştü, güzeldi, muhakkak okumanız gereken bir eser falan diyordu. İşte bir gün bir adam bir örümcek olarak uyanıyor ve öykü onun üzerine kuruluyor. Merak ettim açıkçası nasıl ilerlediğini, o yüzden aldım. Sal kitabı. Bunu da kitapçıda görmüştüm. Arkasını okuyarak almıştım. Size de okuyorum. Sal okurları İtalya'nın sayfiyesine davet ediyor. Romanını evli bir çift, onların yakın dostu ve arkadaşları ekseninde öyküleyen Pavese, bilmiyorum nasıl okunduğunu. Odağını arkadaş topluluğunun ilişki dinamiklerini alırken aynı zamanda dönemin burjuvazisinin ruhunu da yansıtacak şekilde kişinin kendiyle ve ötekiyle ilişkisini, kadın erkek ilişkilerini yer yer bir varoluş sancısı hissettirerek sorguluyor. Bunu orada okumuştum ve dikkatimi çekmişti. İlgimi çekti. İlişki dinamikleri, burjuvazi, ben ve öteki kavramları. O kadar roman içinde <laughs> bilgi odaklı bir kitap. Neden İslam'ın Orta Çağı yoktu? Ben bunu uzun süredir almak istiyordum. Ama nedense böyle hep erteliyordum falan. Hani vaktim yoktu muhtemelen bunu okumaya. Bunu bir tane Twitter'da sevdiğim bir hesap paylaşmıştı ve onunla ilgili bir analiz yazmıştı. Analizini beğendiğim için kitabı da merak ettim. Biz bir konuyu sürekli derste konuşuruz. Yani sürekli demeyeyim de bazı derslerde buna böyle vakit ayırdığımızı hatırlıyorum. Bu işte neden İslam'ın Orta Çağı yoktu, neden Osmanlı'da feodalizm yoktu, var mıydı vesaire, bunun tartışmaları.
Farklı bir perspektif kazandıracağını düşünüyorum bana. Bulutlu Tepeler, dünya klasiği. Bunu zaten hepimiz görmüşüzdür. Ben de çok fazla bloglarda falan gördüğüm için merak ettim. Bir de modern klasik olduğu için. Seviyorum modern klasik okumayı. Mesela Martin Eden da çok sürükleyiciydi ve dönemi çok güzel anlattığını düşünüyorum. Bana şöyle geliyor. Mesela o tarihte ne olmuş ne bitmiş okumaktansa o tarihte olanların romana yansıması, karakterlerle anlatılması daha iyi geliyor. Yani daha zevk veriyor bana okumak. Ve modern klasiklerde de o aradığım şeyi buluyorum açıkçası. Martı. Bu kitabı lisede okumayı çok istiyordum. Çünkü lisedeki arkadaşlarımın hepsi okumuştu ve ben okumadım. Betimlemelerden daha ziyade konuşmalar üzerine kurulmuş. Acaba bu yayına bağlı bir şey mi bilmiyorum ama biraz tiyatro gibi. Ama bu kitabı arkadaşlarım çok fazla övüyordu ve ben de aldım. Karbonlardan cep kitapları aldım. Karbon yayınlarından. Çünkü çok uygun ve çevirisini beğeniyorum. Zweig'ın Geçmişe Yolculuk kitabını aldım. Zweig'ı zaten çok seviyorum. Yani o kadar çok kitabını okumuşumdur ki bence çoğumuz Zweig'ın çoğu kitabını okumuşuzdur. Çünkü hem ince hem çok güzel etkileyici öykülerden oluşuyor, hikayelerden oluşuyor. Bu da bayağı inceymiş yani. Bu kadar da ince olacağını düşünmemiştim. <laughs> Bunu aldım. Bir de Jack London'ın Bir Kuzey Macerası'nı aldım. Dediğim gibi Jack London'ın Martin Eden'ini okumuştum. Bir de diğer kitaplarını okumayı çok istiyorum. Yeni internet kitapçıları keşfettim. Oradan da bir set halinde Jack London'ın diğer hikayelerini, kitaplarını almak istiyorum. Bu da bayağı inceymiş. Yani bu kadar ince olacağını düşünmemiştim. Öyle bunu aldım Karbon Yayıncılık'tan. O şekilde kitap alışverişimiz bu kadardı. Güzel bir alışveriş olduğunu düşünüyorum ama bence bunlar benim çok hızlı <laughs> bitecek. Yani keşke bu kadar da öykü odaklı, roman odaklı almasaymışım. Yani şunun haricinde başka hiç şey almadım resmen. Neyse artık. Bu alışverişimde hem sevdiğim yazarlardan bir şeyler okumayı istedim, hem de yeni yazarlarla tanışmak istedim. Benim için biraz farklı bir alışveriş oldu normalde alışageldiğimden. Öyle, alışverişim bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Diğer kitap videolarım için de kanalımı ziyaret edebilirsiniz ya da açıklamalar kısmına da bırakırım. 1000 Kitap'tan da beni takip edebilirsiniz. Orada da okuduğum kitapları, incelemeleri ve alıntıları paylaşıyorum. Yine Instagram'dan da aynı şekilde paylaşıyorum. Öyle, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi de unutmayın. <laughs>
One you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't.